Teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir maçtı. E, bayağı zevkli bir maç oldu. Kendilerine bir kez daha teşekkür, e, teşekkür etmek istiyorum. Burada bu galibiyeti de kardeşimin yarın nişanı var. Allah e, inşallah devamına e, nasip etsin. İnşallah bu galibiyet de ona hediyemiz olsun. İnşallah buna e, en büyük galibiyeti büyük finalde şampiyonluk yaşayarak o kupayı ona hediye edip onu inşallah taçlandıracağız. Dediğiniz gibi e, üçüncü kez e, Mutlu Gençlik olarak finaldeyiz. İnşallah çekirge bir sıçradı, iki sıçradı. Üçüncüye inşallah biz sıçrarız. E, şampiyonluğa ulaşırız Allah'ın izniyle. E, herkesin ayağına sağlık. E, Petersburg'a da yarınki Leverkusen maçında başarılar diliyorum.
Peki kaptan, büyük finalde başarılar diliyorum ben de size. Bu galibiyetinizden ötürü de tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Faruk, gerçekten kalende bugün gol görmeyerek maçı taçlandırdın. Ve biz de seni tebrik ediyoruz. Bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz öncelikle Rakipbul Adana olarak. Senin duygularını alalım.
Ee, ilk öncelikle karşı takımın ayaklarına sağlık. Biraz gerginlik oldu. Kusura bakmasınlar. Ee, güzel bir maçtı aslında. Maçı kopardık diyebilirim. Ve finaldeyiz. İnşallah yolun sonu kupayla biter.
Peki rakip kim olsun istersin? Leverkusen mi, Petersburg mu?
İnan hiç fark etmez ya. Biz zaten finalistiz yani artık.
Peki.
Rakibin e, kim olması önemli değil. İnşallah onların da maçı yarın sağlıklı bir şekilde e, biter.
Aynen.
E, Petersburg veya Leverkusen sonuçta ikisinden bir tanesiyle oynayacağız. E, güzel, e, hak eden, e, hak edenin kazanacağı bir maç olur inşallah.
Peki. İyi dilekleriniz için teşekkür ediyorum.
Diline.